Burası sağlık personelinin sesi 112 Acil FM.
Merhabalar değerli 112 Acil FM izleyenleri. 112 Acil FM acil bir vakada bu videoda sizlerle svo nedir? SVO'nun belirtileri, SVO'ya acil yaklaşım ve tedavi hakkında bilgi tazelemenize yardımcı olacak bu videoyu seyrinize sunuyoruz. Svo, serebrovasküler kelimelerinin kısaltmasıdır. Svo hastalığı, beyine kan tedariğini etkileyen ve etkilenen bölgelere sınırlı veya hiç kan akışı sağlamayan bir grup koşul anlamına gelir. Svo hastalığının geliştiği çeşitli yollar vardır. En yaygın beyindeki iltihaplanma ile birlikte yüksek kolesterol düzeylerinin kalın, mumlu bir plak olarak kolesterol oluşturmasına neden olur. Bu plak beyindeki kan akışını sınırlayabilir veya tamamen tıkayabilir. İnme, geçici iskemik ataklara neden olabilir ve zamanla kognitif bozukluk ve demansa yol açabilir. Beynin belirli bir bölgesine kan akımının gidememesi sonucu ortaya çıkan klinik duruma ise inme adı verilir. Svo en sık 3. ölüm nedenidir. Birinci kalp hastalıkları, ikinci ise kanser. En sık sakatlık nedeni de SVO'dur. 55 yaştan sonra her 10 yılda bir insidans 2 kat artmaktadır. Svo hastalığının en yaygın biçimleri şunlardır. Beyin trombozu. Beyin trombozu, beynin kan dolaşımında oluşan leke, pıhtı plakası anlamına gelir. Serebral emboli. Kan akışı vücudun başka bir yerinden gelen pıhtı veya hava kabarcığı tarafından engellenir. Bu durumda serebral emboli meydana gelir. Beyin kanaması. Rüptüre olmuş bir kan damlasından kandan kaçma sonucu oluşan kanamaya beyin kanaması denir. Özellikle hipertansiyonu olan kişilerde kolesterol birikintilerinden kaynaklanan bozuk kılcal damarlarda ortaya çıkabilir. Bu süreçte kanama olursa felce neden olabilir. Serebrovasküler hastalığı öncelikli olarak yaşlı olan veya diyabeti bulunan, sigara içen, yüksek tansiyonlu ve iskemik kalp hastalarını etkiler. İskemik inme, trombotik, embolik, hipoperfüzyon, hemorajik inme, intraserebral kanama, subaraknoidal kanama gibi hastalıklara neden olabilir. Genellikle svo hastalığı belirtilerine gelecek olursa, svo hastalığının belirtileri kanamaya, tromboza veya embolusa veya etkilenen serebral dokunun kapsamına bağlıdır. Hemorajik ve iskemik olaylardan genel belirtilerin bir tarafın felce uğraması ve vücudun bir tarafındaki güçsüzlük gibi motor disfonksiyonunu içerir. Serebrovasküler atağın erken dönemlerinde hastada güçsüzlük, ardından kas tonusu ve spastisite de artabilir. Gag refleksini veya öksürük yeteneğini kaybedebilirler. Bu belirtilerin herhangi birini kendinizde veya çevrenizde birisinde fark edebilirseniz hemen 112 aramalısınız. Vakaya gelen sağlık personeli ve 112 personellerine önerilerimiz. Zaman çok önemli. İnme gerçek bir acildir. İskemik inmeli bir beyinde dakikada 2 milyon sinir hücresi kaybedilmektedir. İskemik inme hastalarının 3 saat içinde trombolitik ilaç ile tedavi edilmeye başlanması bir dönüm noktası olmuştur. SVO'da acil yaklaşıma gelecek olursak öncelikle hikaye ve fiziki muayene. İnmenin altında yatan nedenleri ve lezyonun lokalizasyonunu aydınlatmaya yönelik olmalıdır. Geçmiş tıbbi öyküde risk faktörlerine odaklanılmalıdır. İnmeli hastaların hikayelerinde genellikle ani ve hızlı bir şekilde fokal nörolojik semptomların başladığı yer alır. Semptomlar ani embolik veya hemorajik inme, dalgalı azalan veya artan bir inme seyridir. Hastaların çoğu uyanıktır. Buna karşın majör Buna karşın majör hemisferik infarktlarda basiller arter tıkanmaları ve beyin sapının kompresyonunu neden olan ödemli serebral infarktlarda şuur düzeyinde azalmalar olabilir. Baş ağrısı çoğunlukla hemoraji ile birliktedir. Fakat iskemik inmeli hastalarda %10-%20'sinde bulunabilir. Bulantı ve kusma beyin sapı ve cerebellumdaki inmelerde meydana gelir. Demografik özellikler ve geçmiş tıbbi öykü inmenin etiyolojisini aydınlatmakta faydalıdır. Hikayesinde hipertansiyon, kardiyak hastalıklar ve diabetes mellitus bulunan bir hastada aterosklerotik hastalık veya damar trombozisi beklenilebilir. Arteriyel fibrilasyon kapak replasmanına veya geçirilmiş MI'nin varlığında ise infarkt kardiyo-embolik kaynaklı olarak düşünülmelidir. Olayın başlangıç zamanı trombolitik tedavi şansı, hava yolu, solunum ve dolaşım kontrol edilmeli. Vital bulgulardan başlanarak tüm sistemler gözden geçirilmeli. İnmeli hastaların durumu hızlı bozulabileceğinden tekrarlanan muayeneler yapılmalı. Önemli bir konuda dikkat etmek gerekirse iskemik inme çok büyük boyutlarda olmadıktan sonra hava yolu ile ilgili bir problem ortaya çıkarmazken intraserebral kanama, subaraknoidal kanamada hava yolunu ve solunumu korumak için sıklıkla müdahale etmek gerekebilir. Hastada yüksek ateş olması beyindeki metabolik talebin artmasına, nörotransmitterlerin salınımına ve serbest oksijen radikallerinin oluşumuna neden olduğundan nörolojik tablonun kötüleşmesine yol açar. Eğer ateş varsa bunun kaynağı tespit edilmelidir. Enfeksiyon hastanın durumunu kötüleştirebildiği gibi inmenin bir komplikasyonu olarak da karşımıza çıkabilir. Ciltteki sorunlar emboli bulguları ve kanama bozukluğu olarak düşünülebilir. Göz dibi, papil ödemi, preretinal kanama ve hipertansif retinopati delilleri bakımından değerlendirilebilir. Hikayesinde kalp hastalığı varsa ekstremiteler kan basıncı ve nabızlardaki eşitsizlik durumunda aort diseksiyonu yönünden muayene edilmelidir. Buradaki hedef beyindeki lezyonun lokalizasyonunu tespit etmek ve diğer nörolojik hastalıkları dışlamaktır. Nörolojik muayene kendi içinde 6 bölüme ayrılır. Şuur düzeyi, görmenin değerlendirilmesi, motor fonksiyonları, duyu serebral fonksiyonlar ve kraniyal sinirler olarak değerlendirilir. Tüm hastalar için acil yaklaşımda yapılması gerekenler: kan şekeri, hemogram, serum elektrolitleri, böbrek fonksiyon testleri, PT, INR testi, APTT testi, elektrokardiyografi, beyin tomografisi, inme tedavisi hastane öncesinde başlayan, hastanede devam eden ve evde sonlanan bir süreçtir. Hastane öncesi bakımında endike olan hastalara oksijen desteği sağlanmalı. Damar yolu açılması gerekli. Damar yolunun açılması, kan glikoz değerlerinin ölçülmesi, hipoglisemik hastalarda glikoz verilmesinden oluşur. Özellikle şuuru kapalı ve hava yolunu tehlikede olan hastaların hava yolu ve solunum yönünden desteklenmeleri mutlak gereklidir. Hipoksinin ve nörolojik hasarın daha da kötüleşmesinin önlenmesi için akut iskemi süresince doku oksijenlenmesinin devam ettirilmesi son derece önemlidir. Hatta gerekli olan hastalara endotrakeal entübasyon uygulanmalıdır. Elektif entübasyon sonrası oksijenlenmenin idamesine ilaveten kafa içi basıncının beyin ödeminin şiddetinin azaltılması da mümkün olacaktır. Sonuç olarak hipoksik değerlendirilen yani kan gazı analizinde ve pulse oksimetre satürasyonunda %90'ın altında hastalara oksijen desteğinin dakikada 2 veya 4 litre sağlanması önerilmektedir. Ancak hastada hipoksi veya oksijen desteği gerekli değildir.
Damar yolu açılmalıdır. Hastanede ise eş zamanlı olarak hastalardan biyokimya, koagülasyon parametreleri ve hematolojik tetkikler için kan gönderilmeli. Vitallere bağlı olarak standart elektrolit solüsyonlar verilmeli. Ateş varsa bir taraftan ateş kaynağı araştırılırken diğer taraftan ise ateşin 37,5 derecenin üzerine çıkan hastalara antipiretikler başlanmalıdır. EKG tüm inmeli hastalara çekilmelidir. Hastaların ilk değerlendirme süreçlerinde arteriyel fibrilasyon veya hayat tehdit edici aritmisi olanlarda sürekli kardiyak monitorizasyon yapılmalıdır. Kan basıncı yöntemi hassas ve itilaflı bir konudur. Genel görüş birliği olarak sistolik kan basıncı 220'den büyük veya diastolik kan basıncı 120'den büyük olmadıkça antihipertansif ajanlardan kaçınılması yönündedir. Seçilecek ajanların kısa etki süreli olması ve serebral kan akımına etkisinin az olması istenilen özelliklerdir. Dil altı uygulanan nifedipin asla önerilmemektedir. Hipoglisemi ve hiperglisemi yalnızca inmeyi taklit etmekle kalmazlar, aynı zamanda nöronal iskemiyi de arttırırlar. Hipoglisemide dekstroz tedavisi, hiperglisemide ise kan şekeri 300'ün altında tutulmalıdır. Tedavide hem sıvı hem de insülin birlikte verilmelidir. Aspirin, akut iskemik inmenin ilk 48 saatinde verilen aspirinin ölüm ve sakatlık oranını azalttığı görülmektedir. Trombolitiklerde kullanımı kanama riskini çok arttırmaktadır. Akut aspirin trombolitik verilmeyecek hastalara önerilmemektedir. Akut dönemde inmeye sekonder ortaya çıkabilecek olan komplikasyonlara hazırlı olmak gerekir. Beyin ödemi gibi kibas ve herniyasyon, hemorajik transformasyon, aspirasyon pnömonisi, konvülsiyonlar. SVO hastalığını önlemek için hasta ve hasta adaylarına verilebilecek önerilere gelecek olursak sigara içmeyi bırakmak gerek. Düzenli egzersiz, düşük yağ içeriğine sahip sağlıklı bir yemek yemek, sağlıklı kilo vermek, kan basıncını kontrol etmek, diyet ile düşük kan kolesterolü sağlamak ve gerekirse ilaçlarla desteklemek. SVO hastalığı çok geniş bir konudur. Elimizden geldiğince kısa tutmak istedik. Daha birçok SVO hakkında değinilmesi gereken maddeler var. Ancak video içeriği sizleri sıkmaması açısından en kısa hale getirdik. 112 Acil FM sunar.